Hoş geldin. Şimdi her zaman akışta yaptığınız ama çoğunlukla kontrol etmediğiniz ya da takip etmediğiniz bir şeyi durarak tüm bu ana dek yarattıklarınızı bir anlığına bırakarak yeniden pratik etmenizi istiyorum. Şimdi lütfen her zaman çok kolaylıkla yaptığımız gibi bir tane nefes alıp vermenizi istiyorum. Her zaman nasılsa al nefes ve ver. Ve şimdi biraz daha odaklanalım istiyorum. Her zaman nefesi nasıl alıyorsanız sadece takipte olun ve mümkünse bir elinizi göğüs kafesinizin bulunduğu alana yerleştirin. Öbür eliniz de karın bölgenizde olsun. Lütfen kontrol etmeden olağan akışta nasıl nefes alıyorsanız nefesinizi alın ve verin. Ve şimdi lütfen takip edin. Nefesi alırken hangi elinizin bulunduğu alan hareket ediyor? Nefesi alırken hangi alan genişliyor? Ve nefesi verirken hangi alan içe doğru çekiliyor? Sadece fark edin. Ve fark edin. Nefes alıp verdikten sonra yeterli geliyor mu o aldığınız nefes? Evet, bugün nefesle başlayalım istedim. Olağan akışınıza geri dönebilirsiniz. Nefes bizim için çok süptil bir alandan işliyor. Pranayı, enerjiyi etkiliyor. Ve eğer işlevsel bir nefesimiz yoksa maksimum enerji halimizi yaşayamıyoruz.
Ve fark edin isterim, başladığımızda sizlerden olan her zamanki gibi nefes alıp vermenizi ve mümkünse bir elinizi göğüs kafesinize, diğer elinizi karın bölgenize yerleştirmenizi istemiştim. Ve nefesi alırken ve verirken hangi elinizin bulunduğu alanın hareket ettiğini fark etmenizi istemiştim. Kontrolsüzken, yani her zaman alıp verdiğiniz nefes biçiminde belki de birçoğunuzun göğüs kafesinin bulunduğu alan hareket etti. Nefesi alırken genişledi ve nefes verirken çekildi. Ya da bazılarında e, direkt karın bölgesi genişledi ve nefesi verirken içe doğru çekildi. Burada aslında amaç olumsuz nefes alma biçimlerimizi fark ederek nefes almayı daha kolay, daha hafif, daha yavaş ve diyaframik bir hale getirmek. Birçoğu diyet, egzersiz ve bunun yanında meditasyon, nefes pratikleriyle ilgili bilgi sahibi olsa dahi iyi nefes almanın özelliklerini pek azı anlamaktadır. Zaten yoga pratiklerinde ya da meditasyonlarda yaptırılan nefeslerin özü bilinmeden yapılır ve evet bazen bazıları e, parasempatik sinir sisteminizi savaş ya da kaç modundaki alanlarınızı tetikleyebilir ve böyle olduğunda nefes almanın mekanik olarak ağızdan nefes alıp üst göğüsten nefes almanın aslında bizim için nefesi ne kadar hızlı tükettiğimizi gösteriyor. Her birimiz için artık toplum sürekli olarak her şeyi tüketmekte, hızlı bir biçimde yaşamaya başladık ve nefesi de aynı bu şekilde tüketiyoruz ve birçoğumuz işlevsel olmayan nefesler alıp veriyoruz. Yani nefesle ilgili bir takım huylarımız var ve aslında fark etmenizi isterim ki bu huylar değiştirilebilirler. İyi nefes almak, beden farkındalığını, sakinliği, mevcut olmayı destekler ve nefesi dönüştürdükçe aslında sinir sistemimiz de dönüşmeye başlıyor.
Ve burada mevcut olmayı, dinginliği, neşeyi geri kazanıyor olacağız. Fakat nefes işlevsiz olduğunda bedene ekstra fazladan stres yükleyecek ve bu da fiziksel, duygusal ve bilişsel sağlığımızı etkiliyor olacak. Genellikle gergin olduğumuz anlarda ağızdan nefes alıp veririz. Fakat bunu fark ederek yapmadığımızda, yani gündelik akışımızda da bu nefes işlevsel olmayan bir alandan işletmeye devam ettiğimiz zaman nefesimizi bilinç dışı alanımıza, yani sinir sistemimize savaş kaç modunu tekrar aktive edecek formda gerginlik pompalıyoruz aslında. Stres pompalıyoruz ve haliyle bakıldığında aslında ağızdan nefes aldığımız zaman olumsuzluk olarak bize yansıyor bu. Ee, belki içinizde, belki içinizde e, bronşiyel hastalıklar geçirmiş olan, astım gibi e, rahatsızlık öyküleri olmuş olan insanlar olabilir aramızda. E, mesela o kişilerle konuştuğunuz zaman aldıkları nefesin onlara yeterli gelmediğini düşünürler. Ya da Covid süreçlerinde ciğer kapasitesini etkiliyordu virüs ve her birimizin alanında işlevsel bozuklukların olduğunu düşünürsek nefes alıp vermek üzerine düşük titreşimli enerjiler aslında işlevsel bozukluk olan alanlara daha fazla nüfuz etmeye çalıştılar, güçsüz olan alanlara. Ve bu, bu ses kaydı bizim için nefes almanın biyomekanik alanlar üzerinde bu huyları değiştirebileceğimizi gösterecek. Bunun öncesinde işlevsiz nefes almamızın bazı nedenlerinden söz etmek isterim. Birbiriyle bağlı olduğunu da hatırlatmak istiyorum bu e, bahsi geçecek olan tüm etmenlerde. İlk olarak beslenme ve yeme alışkanlıkları burada temel faktörlerden bir tanesi. Gevşek çene ve ağız postürü ve iç mekandaki yaşam koşullarıyla solunum alışkanlıklarımız e, genel olarak burada işlevsiz nefes almamızın temel nedenleri arasında.
Beslenme değişiklikleri, az çiğneme ile e, zayıflayan diş etleri, dişler, çene ve yüz yapısı e, ve nazal boşluk alanlar ve yüz yapısındaki etkileri ve bununla birlikte aslında işlenmiş gıdalar ve solunum hastalıklarının tetiklenmesi burada alerjik ve enflamatör olarak bakıldığında ve kronik burun tıkanıklıkları ve ağızdan nefes alma ile alakalı sonuçlanma olarak açığa çıkacaktır. Özellikle e, soğuk algınlığı sonrası süreçlerde e, o süreçteki kanal olarak ağız yoluyla nefes alıp vermeyi e, sürdürüyor olmamız, orayı e, genişletiyor olmamız aslında sistemin üzerinde bakıldığında bir noktadan sonra daha düşük düzeyde nitrik oksit e, seviyelerine sebebiyet verecek. Hava akışında direnç ve hiperventilasyonda artma olarak gözleyeceğiz bunu ve oksijenasyon verimliliğinde azalma olarak göreceğiz ve bu da psikolojik ve duygusal durumumuzla ilgili sorunları arttırıyor olacak. Genellikle üst göğüs solunumu yapan ya da kronik olarak ağızdan solunum yapan kişiler olduğu gibi uyku sırasında ağzı açık olan kişiler de olabiliyor. Burada solunumla, mindfulness, meditasyon pratikleriyle ve hareket pratiklerinin de eklenmiş halleriyle burada temel nedenleri ele alarak fonksiyonel nefes almayı geri kazandırmak üzerine aslında e, amaçlayan bazı araştırma bulguları da olduğunu söyleyebilirim bu alanda. Ve yine işlevsel nefes alışkanlıklarımızın olmamasının bir diğer yan etkilerinden bir tanesi ise kilo vermede güçlük yaşamakla alakalı ve bunu destekleyen araştırmalar da var. Akciğerler yağın birincil boşaltım organı olduğunu gösteriyor ve kilo vermek için yağ hücrelerinde depolanan karbonun açığa çıkması gerekiyor. Bu da aslında hani az ye çok hareket et, aldığın kaloriden daha fazla kalori yak sözünü destekler nitelikte ve fakat biz zannederiz ki kiloyu yaptığımız egzersiz ve diyetle veriyoruz. Fakat yüzde seksen dört oranında nefesimizle yakından bağlantılı. Yani işlevsel bir nefesle kilomuzu Sağlıklı bir biçimde koruyabiliyoruz ve bunun yanında tabii ki diyet ve egzersizle de destekleyebiliyoruz. Burada optimal solunum dediğimiz durum çok önemli bir yer tutuyor.